Soğuk su depolu kamyon bulmaya çalışıyorum. Birkaç yere telefon açtım ama sağ olsun biz Emrullah'la EG Mobilya'nın sahibiyle ben de bir 20-25 milyar liralık malzeme alıyoruz. O da Allah razı olsun alıyor. Köpek maması, yanmaz ayakkabı, pil, birkaç bir şey daha. Yarın kamyonumuz çıkacak. Orman. Soğuk su depolu kamyon bulmaya çalışıyorum. Birkaç yere telefon açtım ama sağ olsun biz Emrullah'la EG Mobilya'nın sahibiyle ben de bir 20-25 milyar liralık malzeme alıyoruz. O da Allah razı olsun alıyor. Köpek maması, yanmaz ayakkabı, pil, birkaç bir şey daha. Yarın kamyonumuz çıkacak. Orman.